Herkese merhaba. YouTube'un en farklı spor kanalı Gegenpress'e hoş geldiniz. Ben Mustafa arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Fenerbahçe Nordsjælland maç sonuna beraberiz. Mutluyuz. Takım on birde on birde gidiyor. İsmail Kartal ligde dörtte dört, Avrupa'da da yedide yedi ile devam ediyor yoluna. İsmail Kartal'ı da buradan tebrik ediyorum. Bugün mutlu bir Avrupa gecesi diliyorum. Önümüzdeki maçta saat on gibi <clears throat> Beşiktaş Kulüp Brugge maçı var. Temsilcimiz de buradan başarılar diliyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe üç, Nordsjælland bir, hedef Atina. Arkadaşlar Konferans Ligi hedefi ee, böyle çok hayal edilebilecek bir hedef değil. Yani gerçekçi bir hedef. Fenerbahçe bu sene Konferans Ligi'ni kazanabilir. Abi daha bismillah dur. Ee, ilk maçtan nasıl kazanabilir? Arkadaşlar Konferans Ligi şampiyonluğu bu sene Fenerbahçe'nin ben en kötü bir kaza kurşununa uğramazsa yarı final göreceğini düşünüyorum. Ee, Aston Villa, e, Lille gibi takımlar var ama bence Fenerbahçe Lille'den daha iyi bir takım. Aston Villa'yı da işte orada da bir e, kura şansı gelirse Fenerbahçe eleyebilir Aston Villa'yı hiç e, ön elemeden yapmadan, ama Fenerbahçe gruptan lider çıkarsa direkt son on altı turuna kalıyor. Birinci haftadan bunları konuşmak için erken mi? Bence değil. Çünkü planı önceden yapsak <clears throat> daha iyi olur bence. Planları şimdiden yapalım ki e, sonumuzu görelim. Fenerbahçe ilk on bire kalede Livakovic, sağ bekte Osayi, sol bekte Jayden Oosterwolde, stoper ikilisi e, Serdar Aziz, Djiku tercihi vardı. Orta sahadan Mert Hakan Yandaş, Fred ve Hernan Crespo'yu gördük. Miguel Crespo'yu gördük. Hernan Crespo da bizi andı burada. İleri hatta da Kent, e, Batshuayi ve Joshua King vardı. Keza bugün Kent çok etkisi bir oyun sergiledi ikinci yarıda. Bir tane çok net bir pozisyonu harcadı. E, kaleciyle bile şutu buluşturamadı. Orada da e, King, Kent'in bu kadar Fenerbahçe taraftarının Kent neden oynamıyor? Neden e, işte forma şansı bulmuyor? Demek ki İsmail Kartal e, King'in daha önde olması gerektiğini düşünüyordu. Ve doğru da çıktı. Bugün King gerçekten iyi bir performans sergiledi. Hem daha istekli bir oyun sergiledi King. Hem e, topu ayağını soktu, müdahale yaptı, müdahalelerde bulundu. E, Kent bugün beklediğimiz Kent'i sahaya ortaya koyamadı. İkinci yarıda solda başladı. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam sol kanat. E, King oraya aldı ama ikinci yarıda da Joshua King'le yer değiştirdiler. Yine etkisiz kaldı. E, demek ki İsmail Kartal'ın bu tercihi artık da çok da fazla sorgulanmamalı diye düşünüyorum ben. Joshua King ve Kent tercihi neden oynamadığını. Ama tabii ki de kaliteli bir oyuncu. Bu maçlık üzerinden e, çok da iyi performans sergilememesi bunun kalitesini düşüreceği anlamına gelmiyor. Önümüzdeki maçlarda Kent'te kullanacağımız oyunculardan biri olacak. İnşallah e, Tadic'in bir sakatlığı olmazsa <laughs> diyelim. E, rotasyonda önemli etki bırakacağını söyleyebiliriz. Michy Batshuayi E, altmış beş altmış beş yetmiş arasında Batshuayi değişikliği oldu. Umut Nayir değişikliği oldu. Ben çok e, Batshuayi'nin doksan dakika forma giymesinin gerektiğini düşünüyorum. Umut Nayir'in ismini bile maçta duymadık son dakikalara kadar hatırlarsanız. E, çok etkisiz bir performans sergiledi Umut Nayir. Yani bu takımda da yirmi beş dakika boyunca kendini gösteremeyeceksen Fenerbahçe'de forma şansı bulman gerçekten çok zor. Serdar e, Dursun kadar yani Serdar Dursun kadar bir etki bırakabileceğini düşünmüyorum ben Umut Nayir'in bir Fenerbahçeli olarak. Başka notlarıma gelelim. Batshuayi küstürmemeli. Tekrardan burada. Batshuayi gerçekten küstürülmemeli. Çünkü çok kaliteli bir santrofor. Şu an Türkiye'de de e, santrofor rotasyonu belki de en iyi Fenerbahçe. İsterseniz bakalım. E, Edin Dzeko, Batshuayi, Icardi ve Bakambu. Icardi evet A plus. Edin Dzeko evet A plus. Ama arkalarındaki santrofor biraz daha düşük. Burada Fenerbahçe'nin yedek santroforu e, daha size'lı, daha kariyerli, daha teknik, daha klas bir oyuncu. Yani Michy Batshuayi. Bunda kim e, çok karşı çıkacağınızı düşünmüyorum insanların bu benim söylemlerimden. Ee, başka arkadaşlar gelecek olursak oyuncuların tek tek e, performanslara bakalım. Bu Jayden Oosterwolde gerçekten çok atletik, tank gibi bir futbolcu. Keşke Jesus e, ilk zamanda bu kadar niye para verildi dedik ama verildiği zaman da oynatmadığı için bu kadar eleştirilmiş, eleştirilmişti. Keza geçen sezonda Jayden Oosterwolde'nin performansını görememiştik. Yani soru işareti bir oyuncuydu. No name bir oyuncu olarak gelmişti zaten Fenerbahçe'ye. Scoutlar tabii ki scouting raporları Fenerbahçe'nin çok olumlu bir transfer yaptığını söylese de sahada biz bunu göremedik. Çok da forma şansı bulamadı. Ama bu sezon gerçekten Jayden Oosterwolde hem fizik olarak hem e, kapasite atletik olarak e, iyi bir performans sergiliyor. Daha e, sezon başı. Bunu sezona yayarsa Fenerbahçe e, sol bekte bir maden buldu diyebilirim ben arkadaşlar. Yani ilerleyen dönemlerde bir iki sezon sonra veya da bu sezon çok iyi e, forma şansı bulabilirse on ve üzeri e, satış yapabiliriz Fenerbahçe. Jayden Oosterwolde'den iyi bir satış elde edebilir. Djiku'yu de bugün <clears throat> Djiku etkili bir performans sergiledi. iki buçuk milyon euroya aldığımız, Strasbourg'dan aldığımız transferde. Ee, iyi bir performans sergiliyor. Gerçekten hmm, para transferi yani ne derlerdi ona ya. Ee, düşük maliyet iyi performans veriyor Djiku. Ee, buradan da tam yani alınabilecek iyi bir stoper almıştı. Geldiği zamanlarda boyu kısa diye çok eleştiriliyordu. Ee, bir seksen üç stoper mi olur diyorlardı. Hava hakimiyeti de bugün çok yüksekti Djiku'nun ve yerden de ayağı, ayağı hem Becao'dan hem Serdar Aziz'den daha temiz bir stoper. E, İlerleyen zamanlarda da ilerleyen zamanlarda değil, ligde de zaten Djiku Becao ikilisi E, oynamak zorunda. Yani ideal tandemi senin Djiku, Djiku Becao ikilisi olmak zorunda. Serdar Aziz'de hiç o fantaziye girmeye gerek yok. E, bugün gol atsa da dahil yediğimiz golde e, yine Serdar Aziz'in hatası var. Topu uzaklaştıracağına arkası dönüp Crespo'ya tek pas deniyor. Oradan yine karambol golü yedik. Keza o golden sonra on dakika sonra bir gol daha yeseydik Fenerbahçe son on dakikaya panik olarak girebilirdi. Bu da travmalarından birisi bizim. E, bunu yapmaması lazım. Serdar Aziz yani buralarda oynar. Türkiye Kupası'nda oynarsa oynar. Ligde kesinlikle üç Türk'ü de e, baz alarak yani ona göre bir sistem kurmalı. İsmail Kartal'ın Djiku Becao ikilisini kesinlikle bozmamalı. Bozarsa Fenerbahçe orada biraz daha sıkıntı yaşayabilir. E, Fred bugün iki tane asist yaptı. Kariyerinde ilk maç, e, bir maçta iki tane asisti e, bugün yaptı. Double, e, duble asist. Fred de bugün muazzamdı. E, kusura bakmayın ama e, Galatasaray'dan ekmek banarak izlediği Fred yani. Muazzam transfer. Muazzam bir sekiz numara. İki ayağını da çok etkili kullanabiliyor. Keşke bir tane daha gol yazsaydı. Bileklerinde de son çalımı harikaydı o. E, yetmiş ikinci dakikalarda bir slalom hareket yaptı. Köşeye vuracaktı. Stoperden döndü. Harika bir sekiz numara performansı. Buraya da notlarım arasında yıldız koymuşum Fred'e. Çok iyi bir performans sergiledi. Crespo e, zaman biraz daha oturursa Fenerbahçe'nin ocağa kadar altı numara sorunu İsmail Yüksek ve Crespo'yla Fenerbahçe o rotasyonu, rotasyonu devam ettirir, çözebilir. Ee, Batshuayi yedi. Livakovic bir tane top kurtarışı vardı. İyi bir kurtarıştı, iyi bir refleks sergiledi. Osayi Samuel bugün e, stabil oynadı. on üzerinden altı verebiliriz Osayi Samuel'e. Çok da Osayi'ye iş düşmedi ama e, sonlarda çevrildiği üç birden sonra bir e, penaltı noktasında bir topu var. Kaleye vur, e, doğru yere çevirdi. Kaleye vurmaz, vurmaması da haklı. Orada da işte biri daha olması lazımdı. Gelelim İsmail Kartal'a. İsmail Hocam e, on birde on bir. Biraz e, vitesi düşürelim. Biraz vitesi, vitesi düşürelim arkadaşlar. E, saatte tam on şu an ben video çekerken Beşiktaş maçı da başlıyor. E, İsmail Kartal on birde on bir yapıyor. Basın toplantısında da biz otuzda otuzda yapsak herkesin bildiği bir işi yapıyoruz dedi. Ya İsmail Hocam şimdi ben seni severim. E, bu sene senin yanında olduğumu da söylüyorum. Bakın bu sene İsmail Kartal'ın yanındayım. İyi bir kadro verildi. İsmail Hocam bu sene senin yanında, yanındayız. Ama sen de bu takıma fantaziye kaçmadan doğrular oynatmak zorundasın ve iyi bir futbol sergilemek zorundasın. Mesela bugünkü futbol beni tatmin etti açıkçası. İyi bir futbol ortaya koyduk. E, taraftara şuraya bir not alayım. Taraftara da atlamayalım sona doğru. Heh, İsmail Kartal'dan devam edelim. İyi bir futbol ortaya koydu Fenerbahçe bugün. Bunu e, iki üç hafta sonra istiyoruz. Ligde de istiyoruz. Yani şu ana kadar ligin ilk başlarında e, kötü futbol üç puana ben okeyim.
Yani iyi futbolla herkes şampiyon olamaz. Ama üç puanla şampiyon olursun. Ee, ben okeyim ona. Yani bir, bir ay sonra iyi bir futbol izlemek istiyorum ben yani. Hangi aydayız şu an? Kasım gibi, Kasım ortası, Aralık başı gibi. Fenerbahçe'nin iyi bir futbolla üç puan kazanmasını istiyorum. Çünkü e, kötü oyunla bir yere kadar gidebilirsin. En yakın örneklerini Erol Bulut örneğini vereyim. Kötü oynayarak gidiyordu. Oyuncular Fenerbahçe'yi taşıyordu o zaman. İşte Caner Erkin ortalıyordu. Ozan Tufan uzaktan vuruyordu. E, Pelkas falan bir sürü böyle vesaire örnekler, kazanılan iki birlik çok maç vardı o, o, dönem, o dönemde. Keza sen iyi bir futbol oynatarak ikinci döneminde e, taraftarın ağzında bir tat bıraktın İsmail Hoca. Bunu da e, inşallah bu sezon çok iyi bir kadro verildi. E, Fenerbahçe tarihinin e, bence iki bin on altı yılından yani Van Persie'nin Nani'li kadrodan daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Yorumlara da bırakabilirim. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, sıcağı sıcağına maça girdik. Aboneyi de unuttuk. yüz elli abone artık olalım lütfen. Ee, yani o kadrodan daha iyi bir kadro verildi sana ve sana istenilen şeyler de aslında Samandıra'ya da boş bırakıldı. Şu an seni e, taraftar da seni çok seviyor. Bugün yine Fenerbahçe'nin çocuğu İsmail Kartal tezahüratları yapıldı. Çok şükür on birde on bir gidiyorsun. İnşallah ellide elli. E, tabii dua yani. Çok zor bir şey ama yani bu bir dua ediyoruz inşallah diyelim. Ben Fenerbahçe'nin hala diyorum ligde ilk on haftada e, en az yirmi beş puan toplayacağını, hatta ben onda on düşünüyorum. onda on düşünüyorum. Hadi biraz uçmayayım dedim. En kötü yirmi dört yirmi beş puan, yani sekiz galibiyet ve üstü alacağını ben düşünüyorum. on birinci haftada Trabzonspor ve Trabzonspor da yenecek Fenerbahçe. Yani böyle giderse gerçekten on, yani ilk otuz puanın en az yirmi dört yirmi beş puanını alacak. Bunu ilk zamanlarda diyordum. Hala diyorum. Ve bu hafta Alanyaspor'da yener Fenerbahçe deplasmanda. Başakşehir e, erteleme maçında Kadıköy'de Çağdaş Atan'ın devirir arkadaşlar. Taraftara da buradan bir e, pas bırakayım. Taraftar bugün çok iyiydi gerçekten. Yani keşke ligde de aynı şeyleri devam ettirse taraftar. Ligde böyle olsun, Fenerbahçe Kadıköy'de puan bırakmaz. Yani çok zor rakiplerine kaybeder. E, ligde de bunları görmek lazım. E, bugün okul açık. Maraton gerçekten iyiydi. Üzerine düşen görevini layıkıyla yerine getirecek. Keşke Sevilla maçında da böyle olsaydınız da böyle aptal saptal geri zekalılık yapmasaydınız çakmak atarak. Turu verdik orada. Belki de kupaya giderdik. Yani zordu ama kupaya gitmemiz. En kötü çeyrek final ki Sevilla şampiyon oldu. O zaman ki Sevilla'da biz Kadıköy'de yendik. Ee, yani taraftarın da kendisine artık çeki düzen vermesi lazım.
Hedef Atina diyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin hedefi Atina olmalı. Konferans Ligi gerçekten sandığınız kadar uzak değil. Avrupa Ligi'nden düşecek takımlara da bakacağız. Onlara da geliriz Ocak ayında. Ama sen doğrusu olanı yap. Yani doğruyu yap sen. Şans elbette bir gün yanında olur senin. Keza geçen sezon Jesus işte Karagümrük maçı Batshuayi, e, Rennes'den üç sıfırdan üç üç. E, sonra bir sürü işte son dakika Dinamo Kiev golleri. Dinamo Kiev'de attığı gol. Başakşehir son dakika galibiyetleri. Orada gerçi çok doğru bir yaptığını düşünmüyordum ama Jesus'un. Yani eski Jesus yoktu ama sen bunları yap. Zaten şans kader senin yanına güler. Güler arkadaşlar yani. Bu işler böyledir. İnşallah Fenerbahçe'miz bu sezon şampiyon olacak. Bu, bu kanal e, objektif bir kanal ama benim Fenerbahçeli olduğum gerçeğini değiştirmez. Ki Galatasaray videosu da çekiyoruz. Beşiktaş videosu da çekiyoruz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Sağlıkla kalın. Gegenpress'te kalın. Hoşça kalın.